Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda bir bilgisayardan diğer bir bilgisayara video gönderme işleminin nasıl olacağına bakacağız. Bunun için arkadaşlar H T M L ve Golang kullanacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak arkadaşlar H T M L dosyamızı bir oluşturalım. Bu video nokta H T M L olsun. Hemen ana bir yapımızı kurduktan sonra şuraya video diye, diyebiliriz. Hemen altına arkadaşlar ilk olarak form işlemlerimizle başlayalım. Ee, video U R L'ine gönderilsin formumuz. Metot değerimiz post olsun. Ee, bu da arkadaşlar multipart form data olsun. Arkadaşlar enctype sunucuya verinin nasıl gönderileceğini belirliyor. Bu, bu, bu arkadaşlar sadece metot değeri post olduğu zaman kullanılabiliyor. Hemen arkadaşlar isterseniz bir input görüşümüzü alalım. Bu text değil, tipi file olsun. İsmi de, ismi de arkadaşlar upload video olsun. Şu şekilde arkadaşlar bir input girişi aldık. Hemen altından hatta şuna bir label ekleyebiliriz. Ve ne diyelim? For upload video diyelim. Ne olsun? Video video seçiniz. Bu şekilde arkadaşlar tanım, tanımladıktan sonra bir de bunu sunucuya gönderecek sum, submit işlemini yapalım. Input. Şimdi şöyle koyduktan sonra bu işlemi yaptık arkadaşlar. Hemen isterseniz video nokta go dosyamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, video nokta go dosyamızda şöyle bir işlem yapacağız. İlk olarak ana şeyimizi tanımlayalım isterseniz. Func upload olsun. W H T T P nokta response writer ve H T T P request nesnelerini alsın. Arkadaşlar ilk olarak metodu, metodumuzun bir e, ne olduğunu bir ekrana yazdıralım isterseniz. R nokta method değerini ne olduğunu ekrana yazsın isterseniz şunu güzelleştirebiliriz. Terminalimize e, me, metot türünü yazdırdık. Metot türü. İlk olarak arkadaşlar eğer gelen metot e, get, is, get ise if diyelim r nokta method eşit eşit get değeri neyse bize arkadaşlar sadece bu H T M L sayfasını çalıştırsın. Template nokta parsify Diyerek şuradaki video nokta H T M L'imizi parse edelim. Bunu temp adında bir değişken atalım. Hata kontrolünü yapmaya gerek yok. Sonra temp nokta execute diyelim. W ve sunucuya göndereceğimiz veri olmadığı için nil diyelim. Else diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar else kısmında ise burada gördüğünüz gibi e, şu form kısmının post metot kısmını yapacağız. Bunun için arkadaşlar e, başka bir metodumuz olmadığı için else if deyip metot değerini kontrol etmeye gerek yok. İlk olarak arkadaşlar bir parse edelim e, gelen veriyi. Bu şu multi parse multi part formla güncellesek daha iyi. Burada arkadaşlar max memory'yi belirleyelim. Bu da arkadaşlar bit kaydırmayla şu şekilde yapabiliriz. Şu şekilde biti kaydırıp yapabiliriz. Değeri parse ettik arkadaşlar. Hemen file diyelim. Handler diyelim. Onun haricinde hata kontrolümüze tekrar gerek yok. R nokta form file'den gelen veriyi alalım. Burada arkadaşlar ismi şu şekilde tanımladık ya. Bu ismi şuradan alalım. Hata kontrolünü yapmadığımız için direkt e, dosyamızı R T en son kapatabiliriz. File nokta close deyip kapatabiliriz. Hemen arkadaşlar handler kısmına gelelim. Handler'da ise arkadaşlar ilk olarak dosya boyutunu bir kontrol edelim. Handler nokta size. Ne olsun arkadaşlar? Yine maksimum boyutumuz olsun. yüz yirmi. Bit kaydırma işlemiyle yine yirmi. Büyüktür arkadaşlar. Mesela kaç megabayttan büyük olsun bu işlem? Ee, ne diyelim? Pardon arkadaşlar. Şu kısmı hemen arkadaşlar handler kısmına gelelim. Burada ise arkadaşlar handler nokta size diyelim ve bunun boyutunun e, kontrol edelim bit kaydırma işlemiyle. Buraya yine yüz yirmiye yirmi olsun. Kontrol ettikten sonra arkadaşlar eğer bu değerin içine girerse, yani handler nokta size değerimiz bu değerden büyükse bize ekrana bir H T T P error ile bir hata yazdırsın. Ee, W diyelim. Ne yazdırsın? Dosya boyutu çok büyük diyelim. H T T P nokta e, neydi şu, bir dakika bir düşüneyim arkadaşlar. Status large ile ilgili bir şeydi de.
Şu olması lazım arkadaşlar. Aynen şu. Bu olması lazım arkadaşlar. Return deyip durdurabiliriz. Hemen arkadaşlar, eğer bu burayı geçerse bir videomuza bir isim oluşturabiliriz. Videomuzu nereye kaydetsin öncelikle onu bir belirleyebiliriz. Video adında bir dosya oluştursun ve bunun altına arkadaşlar e, video ismimiz ne olsun? Video ismimizi arkadaşlar siz belirleyebilirsiniz veya bunu da tekrar kullanıcıdan alabilirsiniz. E, biz ne yazalım? Direkt video yazalım ismini. Hemen arkadaşlar bir de uzantısı nokta M P dört yazalım. Şunu da içeriye alırsak hata çözülecektir. Video ismimizi kaydettikten sonra arkadaşlar bu video ismi e, bu videoya ait bir dosya yeri oluşturalım. Onun ise arkadaşlar os nokta open deyip, pardon arkadaşlar, open file deyip e, ilk olarak arkadaşlar bizden bir isim soruyor. Bunu arkadaşlar üstte yazdığımız video ismini yazalım. E, açma tipimiz ne olsun? O S, e, bakalım arkadaşlar. O S nokta o o create ya da olsun bu O S nokta aldıktan sonra arkadaşlar sıfır altı yüz altmış altı olsun. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar şunu bir değişkene kaydedelim. Sonra şunu yine hemen diyelim ki ertele, en son bunu kapat. Onun haricinde arkadaşlar io nokta copy ile dosyamızı gelen veriyi dosyamıza kaydedebiliriz. Sonra arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra şimdi biz burada bu işlemi video kısmına gönderdik ya. İsterseniz şunu tekrar, gerçi aynı şeyde yapacağımız için sorun yok ama H T T P redirect ile isterseniz şu kısmı yapabilirsiniz. Eğer farklı bir yerde aynı isim kullanmadıysanız, farklı bir yerde iş, işlemi yaptıysanız şunu kullanarak W deyip R deyip tekrar videoya gönderili, yönlendirileceğini ve H T T P nokta status c other, c other diyerek yapabilirsiniz. Genel olarak arkadaşlar videomuz bu kadardı. İsterseniz hemen bir denemeye geçelim. Arkadaşlar localhost seksen seksen slash video U R L'ine gelince bize bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Hemen arkadaşlar buradan bir dosyamızı seçelim. Şuradan şöyle bir dosya seçelim, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Göndere basalım, bakalım bize ne diyecek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, az önce yazdırdığımız hata mesajını bize yazdırdı. O zaman bir geri dönelim. Hemen bir farklı bir dosya seçelim. Şuradan şunu seçelim mesela. Seç şunu. Aç diyelim. Bakalım burada ne diyecek. Göndere basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz tekrar video klasörünün altında video adında bir değişken oluşturup e, kopyalanmış durumda. Bu şekilde bir videomuz varmış içinde. E, bu isminin neden video olduğunu da buradaki e, yazdığımız şeyden kaynaklı. İsterseniz bunu değiştirip ya da bunu dışarıdan random bir sayı üretip dosya isminin birbirinden farklı olmasını sağlayabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.